Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz Linea'mızın hoparlörlerini değiştireceğiz. Fabrikasyon hoparlörleri pek iyi değil. Yüksek seste, hatta düşük seslerde bile çok kötü ses veriyor. Ben internette yaptığım araştırmalarda en iyi bunu buldum. Bu hoparlörleri buldum. Blem yüz altmış beş E C, yüz altmış beş milimetre. Ee, yine Carvokal'den aldım. Kurumsal bir firma. Hoparlör de çok hoşuma gitti. Bugün internetten geldi. Şöyle kutu açılışını yapalım. Bu şekilde çıkıyor. Fransız malı arkadaşlar bunlar. Ee, şu şekilde. Şöyle açalım. Arkadaşlar hoparlörlerimiz bu şekilde. Gayet kaliteli, ağır. Mıknatıs falan güzel. yüz altmış beş E C diye geçiyor. Bakalım sesi ne kadar değişecek. Şimdi arkadaşlar hoparlör seçiminde önemli noktalar var. Nedir o? Şimdi burada wattı hiç önemli değil arkadaşlar. Mesela bu yüz yirmi watt diyor ya. Bunun R M S değeri var. R M S diye geçiyor. En yüksek bunun da, yani bu hoparlörün, e, kaliteli müzik olarak verebileceği maksimum, e, wattı gösteriyor. Bunun altmış arkadaşlar. Tamam mı? Mesela çakma hoparlörler var. Bir bakıyorsun iki yüz seksen watt yazıyor. R M S değerine bakıyorsun otuz watt. Şimdi bu altmış. Bir de bu koaksiyonel hoparlör diye geçiyor. Yani tweeter üzerinde. Hem woofer hem tweeter üzerinde on altı buçuk santimlik hoparlörler. Bu işe başlamadan önce ne yapmamız lazım? Kapıların iç döşemelerini sökmemiz lazım. Ee, oradan devam ederiz. Arkadaşlar Linea'nın kapı döşemesi, iç kapı döşemesi nasıl sökülüyor? Bakın şimdi. Şurada bir kapağın altında vida var. Bu kapağı kaldırıyoruz. Şurada iki tane alyan vidaları var. Bir de şu altta yıldız dört tane vidası var. Bunları söktükten sonra e, bu kapı kolunu yukarı asıldığımızda çıkıyor. Yalnız bir şeye dikkat etmemiz lazım. Bu kapı kolu çıktıktan sonra bu kapının bağlantıları, e, e, şu kapı kolunun bağlantıları üzerinde oluyor. Bunu tamamen alıp dışarı uzaklaştırmayacağız. Bu bağlantıları buradan kurtarmamız lazım. Yoksa zarar verirsiniz. Şimdi aşama aşama devam edeceğiz. Bütün arkadaşlar bütün vidalarını söktük. Klipslerinden kurtardık. Şimdi yapmamız gereken bunu şu şekilde, şimdi tek elimle yapamıyorum. Yukarı kaldırıp şu kilit mekanizmasını çıkarmak. Arkadaşlar kapı döşememizi çıkardık. Kapı açma halatını çıkardık. Cam açma soketini çıkardık. Hoparlörün soketini çıkardık. Yalnız hesap etmediğimiz bir şey vardı. Bunlar vidalı değil, perçinliydi. Bunlar normalde matkapla e, delmek lazım perçinlerin ucunu ama ben de şu an öyle bir imkan olmadığı için bu demir testeresiyle perçinleri kesiyorum.
<clears throat> Arkadaşlar lineamızın hoparlör değişimini yaptık. Yani bu tarafı yaptık. <clears throat> Bu taraf da orijinali. Şimdi farkını göstermek istedim. Sesini açalım.
نباشی کارم تمومه و بدون تو می‌میرم. می‌خوام لبات رو لبام بذاری
Bu orijinal taraf.
بگم که زندگی دیگه بدون تو نمی‌شه.
This was just meant to be. You'll be coming back to me. 'Cause this is pure love. 'Cause this is
Düşük seslerde çok bir şey belli olmuyor. Biraz arttıralım sesi.
'Cause this is pure love. 'Cause this is pure love.
Şimdi orijinal tarafta
La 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 la. The moon is miles above. La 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 la. 'Cause this is pure love. La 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 la. The moon is miles above. La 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 la. 'Cause this is pure love.
تو نیستی و تا ابد بی تو دلم می‌گیره، اما زمونه می‌گه که دیگه خیلی دیره.
This was just meant to be.
çok bir şey değişti mi bilmiyorum. Ama bu e, sağ taraf çok kötüydü. Çıkan hoparlör burada. Ama değişmişken sağlı sollu değişeceğim. Yani bu hoparlörü o kadar araştırdım bilem. E, Fransız malı. Hani internette gördüğüm en orijinal üründü bu. Bilmiyorum. Belirgin bir değişme var ama muhteşem bir değişme yok bence. Şimdi orijinal taraftayız.
کاش بدونی که زندگی بی تو هیچه.
This was just meant to be. You'll be coming back to me. 'Cause this is pure love. 'Cause this is pure love. I know you're more afraid than I, so I will wait.
Arkadaşlar hoparlör bağlantılarımızı yaptık. Hoparlörlerimizi yerine yerleştirdik. Ben bu şekilde e, teflonlu somun kullandım. Sökülmeyen, sesten etkilenmesin diye. Bu e, kasayı yeniden deldim. Çerçeveyi yeniden deldim. Çünkü eskisiyle uymuyor. Eskisinin üç tane kenarda deliği var. E, bu yuvarlak yani. Bunun eskisinin delik yerleri buna denk gelmiyor. Yenisine denk gelmiyor. E, kasada yeni delikler açtım hoparlöre göre. Kapıda. E, bu cıvatalar oraya yerleştirdim. Diplerine yine bu şeylerden sıktım. Teflonlu somunlardan sıktım. Üstüne bu straforları yerleştirdim. En üstte de hoparlörü taktım. Yine teflonlu e, vidalarla hoparlörü yerine taktım. Şimdi gelelim finale. Bakalım ses sistemimiz nasıl olmuş.
Şu an sade önler çalıyor. Cengiz Baba da ne güzel çalıyor be. Bir daha deneyelim. Arkadaşlar bence gayet iyi oldu. Arkadaşlar eskisine göre bayağı iyi. Ses artışı çok iyi. Baslar da güzel. Bir de en çok şeye dikkat ettim. Ee, şu tweeter'lardan dolayı ince sesleri çok iyi veriyor. Ee, bir de bir de ses netleşti yani. Ya bu araba için yeter bence. Piyasadaki bence bana göre e, Blem'in bu hoparlörleri en iyisi bence. Ya daha iyisi vardır bilmiyorum. J B L falan da var, denemedim. Araştırdım, yorumları okudum. Ya Pioneer diyor, detaylarını açıklamamış. Yani Pioneer'ın çakması çok fazla diye düşünüyorum. En azından bu marka yani garantisi falan var. Bütün değerleri yazıyor. Arkadaşlar bu hoparlörlerde R M S yani R M S diye bir değer var. Ona dikkat etmeniz lazım. iki yüz seksen watt olması önemli değil. üç yüz watt olması önemli değil. R M S önemli. A-, en yüksek R M S değeri bundaydı. altmış watt. R M S ne? Bu hoparlörden alabileceğiniz en kaliteli sesin son sınırı. En yüksek bundaydı. Beğendim. Tavsiye ederim. Kapıları da topladıktan sonra tekrar bakarız.